Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beğenin, yorum, abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bir de bir şey soracağım. Aboneyim diyorlar. Aslında abone olmuyorlar. Ve ona ben çok üzülüyorum. Şimdiden beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bugün glutensiz ıslak kek yapacağım. Şimdi yumurtalarımı kırıyorum. Şimdi yumurtalarımı kırıyorum. Arkasından şekerimi güzelce çırpacağım. Gördüğünüz gibi 5 dakika çırptım. Arkasından sütümü, arkasından sıvı yağımı şöyle karıştırıyorum. Şimdi unumuzu kullanıyorum. Arkadaşlar burada kullandığımız bütün malzemeler glutensiz. Onu da size söyleyeyim. Şimdi de kakao, bu da glutensiz. Gördüğünüz gibi kabartma tozu. Gördüğünüz gibi vanilyamı da şimdi karıştıracağım. Hiç dedim glutensiz ıslak kek yapmadım dedim. Bugün dedim her şeyimi dedim onunla uygulayacağım dedim. Umarım arkadaşlarım izlersiniz. Desteklerinizi bekliyorum canlarım. Arkadaşlar önceden güzelce boyacağım. Şöyle güzelce margarine yağladım. Şurada gördüğünüz gibi kekim. Şimdi tepsime boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önceden ısıtılmış 180 derecede fırında pişireceğim. Arkadaşlar glutensiz ürünlerim bunlar arkadaşlar. Size dedim göstereyim dedim. Almak isterseniz bu ürünler. Kekimiz pişerken sosunu yapıyorum. Şimdi ocağımı şöyle yakayım.
Şimdi gördüğünüz gibi sütümü arkasından sıvı yağımı, arkasından şekerimi, arkasından da kakaomu şöyle karıştıracağım. Kaynattıktan sonra altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım sosumuz şöyle hazır. Gördüğünüz gibi kekim pişti. Güzelce şöyle güzelce dilimledim. Şimdi sosunu döküyorum. Şöyle güzelce. Arkadaşlar bu böyle dökülecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sosunu güzelce döktüm. Dinlendikten 10 dakika dinlendikten sonra serviste görüşürüz arkadaşlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bugün minimle kapanışı yapayım dedim. Minim aşkım da onlara kuzum. Hadi annem. Hani babacık? Hadi annem. Şokta mısın çocuğum benim gibi? Bu annesinin bal böreği.